Arkadaşlar merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sloganımız kolaydan zora doğru herkes tam öğrensin. 6. sorumuz 72 sayısının tam bölenlerin toplamı kaçtır? Gençler tam bölenleri diyor. Pozitiflerde, negatiflerde hepsini topla diyor. Eğer bir tam sayının tam bölenleri toplamı kaçtır derse sorumuzun doğru cevabı her zaman sıfırdır. Şimdi neden? Gençler 72 sayısını yazdık. Artı 1'e de tam bölünür, eksi 1'e de, artı 2'ye de eksi 2'ye de, artı 3'e de tam bölünür, eksi 3'e de, artı 4'e de tam bölünür, eksi 4'e de, artı 6'ya da tam bölünür, eksi 6'ya. Böyle devam eder en son. Artı 72'ye de tam bölünür, eksi 72'ye de tam bölünür. Bunlar pozitif tam bölenleri, bunlar negatif tam bölenleri, bunlar arkadaşlar tam bölenleri. Bunları topla diyor. Artı 1 eksi 1'i götürür, artı 2 eksi 2'yi götürür. Dikkat ederseniz hepsi birbirini götürür. Cevap kaçtır? 0. Geldik aynı sorunun arkadaşlar B şıkkına. Asal olmayan tam bölenlerin toplamı kaçtır diyor. Yine tam bölenlerinden bahsetmiş ama asal olanları değil, asal olanların dışındakileri topla diyor. Şimdi 72 asal çarpanlarını ayırdığımızda 72 8 çarpı 9'dur. 8 2'nin küpü 9 da 3'ün karesidir. Dikkat ederseniz 72'nin kaç tane asal böleni var? 2 tane. Bunların biri 2'dir, biri de kaçtır? 3. Demek ki arkadaşlar 2 ve 3 dışında bütün tam bölenlerini topla diyor. O zaman 2'yi işin içine katmayacağız. Gençler 3'ü de katmayacağız. Yani sanki 2 yokmuş, 3 yokmuş. 2 ve 3'ün dışındaki bütün tam bölenlerini toplayacağız. Yine artı 1 eksi 1'i götürür. Ama eksi 2 artı 2'yi götüremez. Artı 2 yok. Eksi 3 artı 3'ü götüremez. Artı 3 yok. Ama bunun dışında artı 4 eksi 4'ü götürür. Birbirini hepsi götürür.
Sadece arkadaşlar eksi 2 ile eksi 3 kalır. Onları da toplarsak eksi kaç eder? Eksi 5. Eğer bir tam sayının asal olmayan tam bölenleri toplamı kaçtır derse, asal olanların toplamının her zaman zıt işaretlisi çıkar. Geldik 7. sorumuza. Bize bir tane sayı vermiş. Sayısının asal olmayan 46 tane tam böleni varsa A kaçtır? Verilen sayı asal çarpanlarına ayıracağız. 4 2'nin karesidir. Üssün üssü çarpılır. O da 2 üzeri 2a eder çarpı. 24 8 çarpı 3'tür. 8 2'nin küpü çarpı 3. Tabanlar eşitse arada çarpma varsa üstler toplanır. O da 2 üzeri 2a ile 3'ü toplarsam 2a artı 3 çarpı 3 üzeri 1. Sayıyı asal çarpanlarına ayırdık. Nereden anlıyoruz? Arada çarpma var. Alttakiler asal ve birbirlerinden farklılar. Gençler burada asal olmayan diyor ya, asal olan 2 ile kaçmış? 3'müş. Yani bu 2 ve 3'ün dışında 46 tane tam böleni varmış. Biz bu 46 tanenin üstüne 2 ile 3'ü de eklersek o zaman toplam 48 tane tam böleni yapar. Bu tam bölenlerin arkadaşlar yarısı pozitiftir, yarısı da negatiftir. Biz bir tam sayının kaç tane pozitif tam böleni var? Bunun formülünü biliyoruz. Sayı asal çarpanlarını ayırıyorduk. Üstteki sayılara birer ekleyip çarpıyorduk. Evet, sayı asal çarpanlarını ayırdık. Bu üstteki sayılara birer ekleyip çarparsam pozitif tam bölenlerin sayısını buluruz. 2a artı 3'e 1 eklersem 2a artı 4 çarpı buradaki 1'e 1 eklersem arkadaşlar 2 eşittir 24. 24'ü 2'ye bölersem 12 eder. 12'den 4'ü çıkarırsam 8. 8'i 2'ye bölersem aradığımız sayı kaçtır? 4'tür.
Geldik 8. sorumuza. 120 sayısının pozitif tam bölenlerin çarpımı kaçtır? Gençler 120 sayısının pozitif tam bölenlerin çarpımı kaçtır derse ya da herhangi bir tam sayının pozitif tam bölenlerin çarpımı kaçtır derse o verilen sayının üstüne pozitif tam bölenlerin sayısını 2'ye bölüp yazmanız yeterlidir. Yani böyle bir tane formülü var. Bir daha söylüyoruz. Bir tane tam sayının pozitif tam bölenlerin çarpımı kaçtır derse verilen sayıyı yazıyoruz. O sayının üstüne de o verilen sayının pozitif tam bölenlerin sayısını bulup 2'ye bölüyoruz. O zaman biz 120 sayısının kaç tane pozitif tam böleni var onu bulmamız lazım. O zaman asal çarpanlarını ayırmamız lazım. 120 demek 24 çarpı 5, 24 demek 3 çarpı 8, 8 2'nin küpü çarpı 3 çarpı gençler 5'tir. Pozitif tam bölenlerin sayısını bulmak için üstündeki sayılara birer ekleyip çarpıyorduk. 3'e 1 eklersem 4, 1'e 1 eklersem 2, 1'e 1 eklersem 2, çarparsak 16 eder. Getirirsek arkadaşlar pozitif tam bölenlerin sayısının yerine de 16 yazsak, 16'yı da 2'ye bölersek 120 üzeri kaç eder? 8. Sorumuzun doğru cevabı. İyi de kardeşim niye? Bunun üzerinde biraz duralım. Şimdi 120 yazdık. 121'e tam bölünür, 2'ye tam bölünür, 3'e tam bölünür, 4'e tam bölünür. Böyle gider. En son 120'ye tam bölünür. 120'den önce 60'a bölünür. 60'tan önce 40'a bölünür. Yani 120 sayısının arkadaşlar böyle 16 tane pozitif tam böleni vardır. Bunların bizden çarpımını istiyor. Baştan birinci ile sondan birinciyi çarparsak bir kere 120 120 eder. Çarpı. Baştan ikinci ile sondan ikinciyi çarparsak 2 kere 60 o da 120 ediyor.
Evet gençler, baştan 3. ile sondan 3.'yü çarparsak o da 120 ediyor ve böyle 120 diye devam ediyor. Burada kaç tane sayımız vardı? 16 tane. Ama iki tanesini çarptığımızda 120 ediyorsa o zaman burada arkadaşlar 8 tane 120'nin çarpımı vardır. O da 120 üzeri kaç eder? 8. Bence anlaşıldı. Geldik 9. sorumuza. 360 sayısının pozitif tam bölenlerin kaç tanesi tam karedir? Gençler, verilen sayı asal çarpanlarını ayıralım. 360 demek 72 çarpı 5, 72 demek 8 çarpı 9, 8 2'nin küpü, 9 3'ün karesi çarpı 5. Bizden tam kare olanları istiyor. 2 üzeri 3 kaçtır gençler? 8. 8 sayısını bölen kaç tane tam kare sayı vardır? Biri 1'dir. Yani 2 üzeri 0. Biri 4 olur. Yani 2'nin nesi? Karesi. Eğer buraya 2 üzeri 4 olsaydı 16, bir de buraya 16 ekleyecektim. Yani gençler 8'inki tamam. 3'ün karesi arkadaşlar kaçtır? 9. 9'u bölen kaç tane tam kare sayımız var? Biri 1'dir. Yani 3 üzeri 0. Biri 9'dur. 3'ün nesi? Karesi. Evet, burada da 2 tane sayı var. 5 sayısını bölen kaç tane tam kare sayı var? Biri 1'dir. 5 üzeri 0. Başka da yok. Gençler burada 2 tane sayı var. Yani 2 elemanlı bir küme var. Burada da 2 tane sayı var. Bu da 2 elemanlı bir küme. Burada da bir tane sayı var. 1. Çarpma kuralına göre 2 kere 2 4, 4 kere 1 4 tane tam kare olan pozitif tam böleni vardır. Gençler bunlar hangileri olabilir? Mesela biri 1'dir. Bakın çarpıyoruz. 1 çarpı 1 çarpı 1. Evet, biri 1. Bakın 1 çarpı 1 çarpı 2'nin karesi 4. Biri 4'tür. Bakın 1 çarpı arkadaşlar. Evet, 9 çarpı 1, biri 9'dur. Evet, 1 çarpı 9 çarpı 4, biri de kaçtır? 36'dır.
Demek ki arkadaşlar sayıları tek tek alıyoruz. Kaç tane tam kare var onları buluyoruz. Sonra sayıları çarpıyoruz. Yani 2 tane sayı var 2. 2 tane sayı var 2. Bir tane sayı var, bunları çarpmamız yeterlidir. Şöyle de bulabilir miyiz? Mesela ben bu 8'i arkadaşlar 4 çarpı 2. 4 biliyorsunuz tam karedir. Çarpı. 3'ün karesini de arkadaşlar 9 diye yazabilirim. Evet, çarpı 5. Burada tam kare olan arkadaşlar 2 tane sayı var. Üstlerinde 1 var. Bunu 1 arttır 2, bunu 1 arttır 2. O da kaç eder gençler? 4. Ama ben sizin böyle değil böyle çözmenizi istiyorum. Geldik 10. sorumuza. 72 sayısının pozitif tam bölenlerin toplamı kaçtır? Verilen sayı asal çarpanlarına ayırıyoruz. 72 demek arkadaşlar 8 çarpı 9. 8 2'nin küpü, 9 3'ün karesidir. Gençler burada kaç var? 8. 8'in kaç tane pozitif tam böleni vardır? Biri 1'dir, 2 üzeri 0. Biri 2'dir, 2 üzeri 1. Biri 4'tür, 2'nin karesi. Son olarak biri 8, 2'nin küpü. 3'ün karesi 9. 9'un kaç tane pozitif tam böleni var? Onları sıraya diziyoruz. Biri 1'dir, 3 üzeri 0. Biri 3'tür, 3 üzeri 1. Biri 9, 3'ün nesidir? Karesi. Gençler şuradaki sayıların toplamı ile buradaki sayıların toplamını çarpmanız pozitif tam bölenlerin toplamını vermesi kadar olur. Yani buradaki sayıları toplayıp buradaki sayıları da toplayıp birbiriyle çarparsanız sonuç 72 sayısının pozitif tam bölenlerin toplamı olur. Niye? Yani gençler biz diyoruz ki burada 2 üzeri 3 var ya, 2'nin 0. kuvvetinden başla, üstündekini birer birer arttır. Buradaki sayıya gelirseniz durun. Çarpı, yani şunların toplamı. Burada 3'ün karesi yazıyor. 3'ün 0. kuvvetinden başla. Üstünü birer birer arttır. 3'ün karesine gelirsen dur. Evet, bunları bir toplayalım arkadaşlar. 2'nin küpü 8, 2'nin karesi 4, 8, 4 daha 12, 12, 2 daha 14, 1 daha 15.
3'ün karesi 9, 9, 3 daha 12, 12 1 daha kaçtır? 13. 15 ile de 13'ü çarparsam sorumuzun doğru cevabı 195'tir. Gençler 72 sayısı 1'e tam bölünür, 2'ye tam bölünür, 3'e tam bölünür, 4'e tam bölünür, 6'ya tam bölünür. Hani arada unuttuğumuz olabilir arkadaşlar. 8'e tam bölünür, 9'a tam bölünür, böyle gider. En son 72'ye tam bölünür. Bakın arkadaşlar ben 2 üzeri 0'ı şöyle dağılma özelliğinden böyle tek tek çarparsam. Bakın 2 üzeri 0 1'dir, 3 üzeri 0 1'dir. 1 ile 1'i çarparsak evet 1'i bulduk. 1 ile 3'ü çarparsak 3'ü de bulduk. 1 ile 9'u çarparsak 9'u da bulduk. Sıra buradaki sayıya geldi. Bakın 2 ile 1'i çarparsak 2'yi de bulduk. 2 ile 3'ü çarparsak gençler 6'yı da bulduk. Evet gençler 2 ile 9'u çarparsak 18'i de bulduk. Sıra buna gelince arkadaşlar 2'nin karesi 4, 1 ile çarparsam 4'ü bulduk. 2'nin karesi 4, 3 ile çarparsak 12'yi de buluruz. Demek ki arkadaşlar buradaki sayıları tek tek çarparsanız bütün pozitif tam bölenleri çıkar. Yalnız matematikte bu toplamı şu formülle de bulabilirsiniz. Mesela 2'nin üzerinde 3 yazıyor ya. 2'nin üstündeki sayıyı bir arttırın. 2 üzeri 4, 1 çıkarın. 2 eksi 1'e bölün çarpın. Gençler bu toplamı 3'ün üzerinde 2 yazıyor ya. Üstündeki sayıyı bir arttırın. Gençler 3 üzeri 3, 1 çıkarın. 3 eksi 1'e bölün. Ben bu formülü kullanmanızı istemem. Çabuk unutursunuz. Ama böyle yapmanızı istiyorum. Evet gençler geldik 11. sorumuza, kuvvet tamamlama sorularına. Sorular sözel kısma göre çözülür. X ve Y sayma sayıları. 120 çarpı x eşittir y küp ise x en az kaçtır? Bu tür sorularda verilen sayı asal çarpanlarına ayrılır. 120 demek 24 çarpı 5, 24 demek 3 çarpı 8. 8 2'nin küpü çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1 çarpı x eşittir y küp.
Gençler, kuvvet tamamlama soruları şöyle çözülür. Sağ taraftaki sayının üzerinde kaç var? 3. Yani 3 adet tane. Yani 3 tane y var. Sol taraftaki sayıların da 3 ya da 3'ün kuvveti kadar olmasını istiyor. Yani sağ taraftaki sayıların üstündeki sayıların 3 ya da 3'ün kuvveti olmasını istiyor. Ama x en az diyor. Mesela burada 2'nin üzerinde 3 var. Kesinlikle buna karışmayacağız. Ama buradaki bir tane 3'ün 3 tane 3 olabilmesi için x gördüğümüz yere 2 tane 3 yazacağız. Bir tane 3, 2 tane 3 daha 3 tane 3 olsun diye. Burada bir tane 5'in 3 tane 5 olabilmesi için x gördüğümüz yere 2 tane 5 yazacağız. Bizden x'i istediği için 3'ün karesi 9, 5'in karesi 25 çarparsak 225 eder. Ama en az. AB pozitif tam sayı, sözel kısım önemlidir. 120 çarpı A eşittir B kare ise A artı B toplamı en az kaçtır? Verilen sayıyı asal çarpanlarına ayıralım. Biliyorsunuz 2 üzeri 3 çarpı 3 çarpı 5 eder. Çarpı A eşittir B'nin karesi. Sağ taraftaki sayının üzerinde kaç var gençler? 2. O zaman sol taraftaki sayıların da üstünde 2 ya da 2'nin kuvveti olmasını istiyor. Mesela bu 3 2'yi geçtiği için 4'e tamamlayabilirim. Ya da ben bu 3'ü 2'nin karesi çarpı 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 1 5 üzeri 1 çarpı A eşittir B kare yazabilirim. Sağ taraftaki sayının üzerinde 2 var ya, soldaki sayıların da hep üstünde 2 olmasını istiyor. Bu 2'nin üstünde 2 var, buna karışamayız. Buradaki bir tane 2'nin 2 tane 2 olması için A gördüğüm yere bir tane 2. Buradaki bir tane 3'ün 2 tane olabilmesi için bir tane 3. Bir tane 5'in 2 tane 5 olabilmesi için bir tane 5. 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. Demek ki A sayısı en az 30'dur. A gördüğüm yere bunu yazarsam arkadaşlar 2'nin karesi vardı zaten. 2 ile 2 çarparsam yine 2'nin karesi. 3 ile 3'ü çarparsam 3'ün karesi. 5 ile 5'i çarparsam 5'in karesi eşittir b kare.
Aslında bütün ikileri götürebiliriz ama üstler eşitse çarpım durumundaysa üslü sayılarda altlar çarpılır. 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 kere 5 60'ın karesi eşittir b kare olur, ikiler gider. Demek ki b'miz de arkadaşlar kaçtır? 60. Evet, b de 60. Toplarsak en az kaçtır? 90. Evet, 13. soruya geldik. X ve Y doğal sayılar, dikkat. Doğal sayı 0 alabiliriz. Önemli olan bu eşitliğin sağ tarafının sol tarafına eşit olması. O zaman x'e 0 verirsem y de 0 çıkar. Toplam da arkadaşlar 0 olur. Niye asal çarpanlarını ayırmadık? Bir önceki sorular gibi çözmedik. Çünkü x ve y doğal sayı diyor. Önemli olan eşitliğin sağlanması. X'e 0 verirsem y de 0 olur. Toplamı da kaç olur? 0. Geldik gençler bu konunun son sorusuna. X, Y sayma sayıları. 1 dakikada 120 litre su akıtan musluk yandaki havuza y kare dakikada x küp litre su akıtmıştır. Şimdi 1 dakikada kaç litre su akıtıyor? 120. Ama kaç dakika devam etmiş? Y kare dakika devam etmiş. Toplam x küp litre su birikmiş. İşte size kuvvet tamamlama sorusu. 120 asal çarpanlarını ayırıyoruz. O da 2'nin küpü çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5 çarpı y kare eşittir x küp. Sağ taraftaki sayının üzerinde 3 var. Soldaki sayıların da üstünde 3 olmasını istiyor. 3 ya da 3'ün kuvveti. Buradaki 2'nin üzerinde 3 var. Buna karışamayız en az dediği için. Buradaki bir tane 3'ün 3 tane 3 olabilmesi için y gördüğüm yere bir tane 3 yazmam yeterlidir. Gençler burada y yok. Y kare var. Yani y gördüğünüz yere 3 yazarsanız 3'ün karesi 2 tane 3 ediyor. Bir tane de burada var. 3 tane 3 olur.
Buradaki bir tane 5'in 3 tane 5 olabilmesi için y gördüğümüz yere bir tane 5 yazmamız yeterlidir. Eğer y sayısı en az kaçtır deseydi 3 kere 5 15. Ama bizden x'i istiyor. Gençler 2'nin küpü. Bu y gördüğüm yere de 15 yazarsam 3'ün de küpü eder. 5'in de küpü eder. Eşittir x küp. 3'leri götürelim, fazla uzatmayalım. 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. Demek ki x'imiz en az kaçtır? 30. Gençler başka bir konuda görüşmek üzere.